İnsanlar.
Şu anda tarihi bir dönem ve tarihi bir e, saatteyiz belki. E, umuyoruz saatler on ikiyi gösterdiği zaman e, korktuğumuz ya da e, endişe ettiğimiz konu olmaz. Ama bütün e, belki yayınlarımız bu tarihi ana tanıklık ediyor.
Ha, bu bir insanın öldürülmesi falan değil Mahmut Bey, var ya. Bir insan öldürülür, ölebilir. Bir insan e, Allah yolunda da öldürülebilir. Herhangi bir vesileyle de ölebilir. Bir, o bir insanı ve bir aileyi ilgilendirir. Keder verir, acı verir. İnsanların ciğerinden kan damlar. Fakat bugün yapılmak istenen şey, hani alemin ölümü, alemin ölümü der. Alimin ölümü, bilge insanın Allah'la kullar arasında o ilmi rabıtayı, köprüyü kuran ve bütün kainatı Allah adına okuyan o insanın ölümü bütün bir alemin ölümü gibidir. Dünyada herkes ölse bir kenara, o alim ölse bir kenara demektir bu. Bugün bu yayın grubu böyle bir ilmi temsil ediyor, böyle bir irfanı temsil ediyor. Buranın karartılması sadece bir ailenin karartılması, bir kanalın karartılması, şu kadar insanın işsiz kalması filan değil. Vallahi değil, billahi değil. Buranın karartılması başka bir şey. Türkiye'nin e, muhtemel bahar geleceğinin geciktirilmesi, dünyanın muhtemel adalet ve barış içerisinde yaşayabilme ihtimalinin geciktirilmesi demek. Doğruların gizlenmesi demek. İnsanların doğrulardan, dürüstlükten, ahlaktan bir haber kalması demek. Sadece bu değil. Bunların yerine ikame edilen yanlışlarla beyinlerinin yıkanması demek. Şiddetle beyinlerinin yıkanması demek. Ahlaksızlıkla beyinlerinin yıkanması demek. Buranın kapanması sadece bir emri bil maruf nehyanil münkerdir de müminlerin en önemli şeyi. Bir emri bil marufu, yani iyinin ve güzelin teşvikinin önünün alınması demek değil. Bir taraftan da nehyedilen şeylerin teşvik edilmesi demek. Aradaki uçurum çok acayip artacak. Yapmayın. Yani TürkSat'taki değerli yöneticiler, yani eğer gerçekten azıcık vicdanınız varsa, azıcık hukuka saygınız varsa ne bugün ne bugün, bugünden sonraki günlerde buradaki insanları hem tedirgin etmeyin hem de milletin kaderiyle böylesine yarın insanların sizi kötü anacakları şekilde oynamayın. Diyorum.
Evet.
Gerçekten mantık alacak gibi bir durum değil.
Evet, yayınlarımız gidiyor.
Yani bizken falan diye böyle durumla karşı yayınları sadece kendilerini tatmin ederler.
Geliyorlar ama
Kemal abi siz rahat olun.
Yazık.
Bak.